Karayollarının Düzce'de programsız ve habersiz çalışmaları devam ediyor. Daha önce Çoban Kavşağı'nda yapılması planlanan yol onarım çalışması Bahçeşehir bağlantı yoluna kaydırılınca sürücüler mağdur oldu. Sabah saatlerinden itibaren trafik ekipleri Fiskomar Kavşağı'nda trafiği açabilmek için yoğun çaba harcadı. Araçlar uzun kuyruklar oluşturdu. Ancak çalışma yapılacağı Düzcelilere bildirilmeyince sürücüler saatlerce Fiskomar Kavşağı'nda beklemek zorunda kaldı.
Yürü be ya, kapalı yol abicim ya. Bana işaret ediyor ya.
Trafik ekipleri sabah saatlerinden itibaren trafiği açmak için yoğun çaba harcadı. Otoyol Düzce girişlerinden D100 karayoluna çıkmaya çalışan sürücüler Fevzi Çakmak Mahallesi'ne yönlendirildi. Bahçeşehir Kalıcı Konutlar bölgesine gitmeye çalışan sürücüler ise Çoban Kavşağı'ndan bağlantı yoluna yönlendirildi.
Çok zor bir trafik.
Nereden nereye kadar trafik oldu?
Nereden? Yani şimdi hesap et. Soğancı'dan Kervan'a kadar.
Şurada oturuyor da gelmesi bir 3 saat aldı.
O zaman şey var.
Yol yapım çalışmasının başlamasıyla birlikte Bahçeşehir Kalıcı Konutlar bağlantı yoluna Fiskomar'dan bağlantısı trafiğe kapatıldı. Hal böyle olunca otoyoldan gelen araçlar şehir içine, Kaynaşlı istikametine gidecek araçlarsa Fevzi Çakmak Mahallesi istikametine yönlendirildi. Zaten yetersiz olduğu için mevcut trafiği kaldırmayan Düzce şehir içi yolları binen ekstra yükle daha da arttı. Hal böyle olunca da şehir içinden D100 istikametine giden bütün kavşaklar kilitlendi. Üzerine sürücülerin sabırsızlığı da eklenince trafik içinden çıkılmaz bir hal aldı. Rasim Betir Paşa Bulvarı'ndan Çoban Kavşağı'na çıkan Atatürk Bulvarı'ndaki kavşaklarda sürücüler saatlerce beklemek zorunda kaldı. Çileye dönüşen yol tadilatıyla sürücüler Düzce Düzce olalı böyle zulüm görmedi yorumunu yaptılar.
45 dakika oldu.
45 dakikadır trafiktesin.
Ha.
Nereden beri sıkışık trafik?
Hastaneden beri bu aşağıdan yukarı doğru sıkışık. Çıkamıyoruz. Arka ışıklarda kaldım, ışıklarda.
Düzceliler sabaha görüş alanını düşüren meteorolojik bir olay olan sisle uyandı. Sis kentteki yaşamı etkiliyor. Düzce'de gece ve sabah saatlerinde etkili olan sis nedeniyle yer yer görüş mesafesi 30 metreye kadar düşüyor. Sürücüler trafikte ilerlemekte zorluk çekerken işe gidenler de hem soğuk hem de sisle mücadele veriyor. Kentin yüksek noktalarında güneş kendini gösterirken öğlene doğru da kent merkezinde etkili oldu. Soğuyan havayla birlikte yüksek kesimlerde beyaza büründü. Düzce Atatürk Devlet Hastanesi pandemi acil servisinde yapılan test sayıları son bir haftada günlük olarak binleri aşarken test yoğunluğu nedeniyle komşu illerin pandemi servislerinden bile yardım alınmaya başlandı. Koronavirüs salgını nedeniyle vaka sayısının %99 gibi rekor bir oranda arttığı Düzce'de alarm zilleri çalmaya başladı. Atatürk Devlet Hastanesi pandemi bölümünden alınan bilgiye göre Sağlık Bakanlığı'nın %99 olarak açıkladığı vaka artış hızının son bir haftada %400 olan Bolu iline yaklaşmakta olduğu iddiasında bulunuldu. Koronavirüs vakaları Düzce'de artış göstermesinin ardından Düzce Valiliği vatandaşların önlemlere sıkı sıkıya uyması için tedbirlerini artırdı. Bu kapsamda Düzce İl Emniyet Müdürlüğü, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü ve Sağlık İl Müdürlüğü ekipler kurarak denetimlerini artırdı. Yapılan denetimler çerçevesinde ekipler eski sanayi sitesinde esnafları gezerek alınan tedbirlerin uygulanıp uygulanmadığını kontrol etti. Kurallara uymayan vatandaşlar ve esnaflarsa uyarıldı.
Maskeleri.
Komiserim şuraya bir yere koyarlarsa çıkarken
Aynen. Girişe veya müşterinin uzanabileceği bir yerde basmalı şekilde olacak.
müşteri içeriye girmiyor.
Tamam.
Müşteri içeriye girmiyor. Oradaki içeridekiler hepsi personel.
Kolay gelsin. Maske denetim için geldik. Maskenizi takar mısınız? İçeride takalım maskeleri. Dezenfektanımız burada. Maskeyi içeride takıyoruz. Hani çünkü sürekli müşteri gelen yer burası. Tamam. Sağ olun, buyurun. Pandemi denetlemesiyle alakalı geldi.
Dezenfektanınız var mı?
Dezenfektanımız var, şeyimiz de kolonyamız da var.
Onlar dezenfektanlar müşterinin ulaşabileceği yerlerde olacak. İster şu girişe koyabilirsiniz veya buralara bir yere koyabilirsiniz dezenfektanı. Tamam. Kolay gelsin.
Arkadaşlar maskeyi ağzınıza çekelim.
Maskeleri tam takalım arkadaşlar. Kolay gelsin. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vali pandemi ekibi. Sosyal mesafe, maske kontrolleri var.
Dezenfektan bu herhalde. Şey için size. Doğru mu?
İlaç.
Ne bu? İlaç mı yoksa?
Bu farklı ilaç.
Dezenfektan değil mi?
Efendim Mami. Sanayideyiz hala.
Kolay gelsin. Usta nerede abi?
Ben var. Pandemi ekibiyle alakalı yani. Kolay gelsin. Görünür yerde bir dezenfektanınız var mı?
Var efendim. Kolonyamız var.
Kolonyamız var.
Burada dezenfektan
Dezenfektan var. O bir tane dezenfektanın müşteri böyle en kolay şekilde ulaşabileceği bir yer, giriş olabilir. Veya şu ön kat yerlerde oraya bir dezenfektan koyalım.
12 Kasım 1999 yılında meydana gelen depremde yerle bir olan Düzce'de Düzceliler son olarak 30 Ekim'de meydana gelen ve merkez üssü Seferihisar olan aynı zamanda İzmir merkezde çok sayıda binanın yıkıldığı depreme kayıtsız kalmadı. Depremzedeler için seferber olan Düzceliler, valilik koordinesinde su üretimi yapan Asyosu firmasıyla Düzce Kamyoncular ve Taşıyıcılar Kooperatifi ortaklığında bir tır içme suyu gönderildi. İzmir'e gönderilen tırdan 8064 adet 1,5 litre ve 26.208 adet yarım litre şişeleri olmak üzere toplamda 25 ton 200 litre içme suyu depremzedeler için hazırlandı. Hazırlanan 26.000 litrelik içme suyu Düzce Kamyon ve Tır Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi'nin tahsis ettiği tıra yüklendi. Düzce Valiliği tarafından İzmir'e gönderilen yardım tırı hakkında yapılan yazılı açıklamada acımız ortak depremin yol açtığı acıyı bir nebze de olsa dindirmek, depremden etkilenen vatandaşlarımıza destek olmak için yardım tırımızı deprem bölgesine göndermiş bulunuyoruz. Düzce tek vücut İzmir'in yanında ifadelerine yer verildi. Olay saat 12 sıralarında İzzet Baysal Mahallesi Esin Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre elektrik dağıtım firmasında işçi olarak çalışan Sercan Ağa'dan iki gündür haber alamayan iş arkadaşları şahsın evine gitti. Sercan Ağa'nın kapıyı açmaması üzerine arkadaşları durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine 112 sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Eve giren ekipler genç adamın doğalgaz borusuna asılmış bedeniyle karşılaştı. Sağlık ekiplerinin incelemesinde genç adamın hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı incelemede olayın intihar olduğu anlaşıldı. Sercan Ağa'nın bir süredir psikolojik rahatsızlığı olduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Nerede çalışıyormuş ya?
Akşam saatlerinde Düzce Akçakoca D655 karayolundan geçen Karaca Deresi'ne köpek düştü. Dere içinde çaresizce kurtarılmayı bekleyen köpeği gören vatandaşlar durumu hemen Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekibi derenin içinde kurtulmak için çabalayan köpeği kurtarmak için çalışma başlattı. İtfaiye eri tırmanma ekipmanlarını takarak dereye indi. İtfaiye eri köpeği kucağına alarak dereden çıkarttı. Dereden kurtulan köpekse itfaiye ekibinin başından ayrılmadı.
Geliyor.
Olay merkeze bağlı Düzköy'de meydana geldiği edinilen bilgilere göre Recep Yıldız ve kızının yaşadığı iki katlı ahşap evde soba bacasının tutuşması sonucu yangın çıktı. Yangında iki katlı ahşap ev kullanılamaz hale geldi. Evden çıkan alevleri gören köy sakinleri durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Kısa sürede olay yerine Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri ve Boğaziçi Belediyesi İtfaiye ekipleri geldi. Yangın sırasında evde yalnız bulunan Azra Yıldız komşuları tarafından dışarı çıkarıldı. Sağlık ekipleri tarafından sağlık kontrolünden geçirildi.
Çocuğa bir şey olmamış. Çocuğun içeride mi içeride?
Hamit'i yollasana Hamit. Hamit, Hamit. Hamit sen nereye gidiyorsun?
İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın büyümeden söndürüldü. Baba Recep Yıldız sobayı yaktım, ardından ben hastaneye gittim. Kızım evde yalnızdı. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Komşularım haber verdi. Kızımı komşularım çıkarmış, Allah'a şükürler olsun durumu iyi diyerek yangını anlattı.
Evet abi.
Hastaneye gittim. Geldim, söndürdüm.
Sen rahatsızsın herhalde değil mi?
Şu an tansiyonum yüksek galiba.
Kimle kalıyordun evinde?
Çocuğumla.
Kızınla birlikte kalıyordun. Başka bir gelirin falan da yok herhalde değil mi?
Yok, bir emekliliğim var.
İki katlı ahşap ev yanarak kullanılamaz hale gelirken jandarma ekipleri yangınla ilgili inceleme başlattı.
Bence güzel bir şey. Ama altın açılması mesela bir tane
Olay Arifiye ilçesi Sakarya Büyükşehir Belediyesi terminali önünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Adapazarı İzmit arası toplu taşımacılık yapan Ş'ye iddiaya göre ortaklarıyla henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı sorun yaşadı. Ortaklarıyla sorun yaşayan Ş'ye sürücüsü olduğu minibüsünü terminal kavşağında ateşe verdi. Yangını gören çevredekiler durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kontrol altına alarak söndürdü. Meydana gelen yangında minibüs kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri olayla ilgili inceleme başlatarak sürücünün ifadesini almak üzere polis merkezine götürdü.
Kaza akşam saatlerinde Nezih Tütüncüoğlu bulvarında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Emel Saime Şahin idaresindeki araç karşıdan karşıya geçmeye çalışan Gözde Kılıç'a çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan Gözde Kılıç yere düşerek yaralandı. Yoldan geçen sürücüler yardıma koşarken olay 112 acil sağlık ve polis ekiplerine bildirildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık görevlileri yerde yatan Kılıç'a ilk müdahaleyi olay yerinde yaptı. Yaralı daha sonra ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Düzce'nin pandemi döneminde en çok tercih edilen 4 yıldızlı oteli Turan Otel pandemi dönemini aylar öncesinde aldığı önlemlerle hasarsız atlatırken turizmcilere de örnek oluyor. Otele girişten itibaren alınan önlemlerle misafirlerine ev güvenliği sağlamayı amaçlayan Turan Otel'de hijyen paspasıyla başlayan hijyenik ortam, el dezenfektanıyla ateş ölçümüyle misafir kabulüne başlanıyor. Öncesinde otele gelen müşteriler için Düzce kolonyaları ikramı da yapılarak HES koduna göre misafirlerin konaklamasına izin veriliyor. HES kodu uygulamasına ise bakanlık genelgelerinden önce misafirlerinin sağlığı ön planda tuttuğunu gösteren Turan Otel bu konuda da Türkiye'nin öncü otelleri arasında yerini aldı. Alınan önlemler hakkında bilgiler veren Turan Otel Genel Müdürü Ali Ünver şöyle konuştu.
Mart ayının ortalarına doğru ilk pandemi belirlendiğinde de bir görüşmemiz olmuştu sizlerle. Biz o günden beri işletmemiz de kapanmadı. Pandeminin en başından beri buradayız. Hizmetimize devam ediyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın ve Turizm Bakanlığı'nın genelgelerine bağlı olarak ve işletmemizde zaten daha öncesinde de yapmış olduğumuz uygulamalara devam ettik. Bildiğiniz gibi otellerde zaten hani temizlik birinci kuraldır. Biz pandemi olsun olmasın zaten bundan hiçbir zaman ödün vermedik. El dezenfektanımız girişte en başından beri, 2018 yılından beri zaten vardı. Ama bugünlerde bildiğiniz gibi hepsi değerlendi, ihtiyaç duyulan şeyler olmaya başladı. Biz de Mart ayından sonra bu çalışmalarımızı yaptık, devam ettik. Daha sonrasında Turizm Bakanlığı'nın bildiğiniz gibi Güvenli Turizm Sertifikası adı altında bir takım denetlemeler başladı. Sağlık Bakanlığı ile ortak çalışmalar yürütüldü. Güvenli Turizm Sertifikasını alabilmek için gerçekten ciddi çalışmalar yaptık. 160 tane kriterden oluşuyor bu sertifikayı alabilmek için. Turizm Bakanlığı'nın Denetlediği, onay verdiği firmalar tarafından bu belge veriliyor. Turizm Bakanlığı onaylıdır. Denetmenlerimiz geliyorlar, bizleri denetliyorlar. En başta zaten siz de görüntüleri aldınız. Hijyen paspasından dezenfektana kadar, odalarımızdaki işte havluları poşetlememize kadar birçok kriter, 160 tane kriterden denetleniyoruz. Şu ana kadar da şunu özellikle belirtmek istiyorum. Mesela son dönemde belki izleyicilerimiz de biliyorlardır, HES kodu gündemde. Biz HES kodunu Sağlık Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı zorunlu hal koymadan önce misafirlerimizden talep ediyorduk. Bu uygulamaya geçmiştik. Ve sağlık beyan formumuz var. Bu formla misafirlerimizin giriş işlemlerini yapıyoruz. Önlemlerimizi üst düzeyde almış bulunmaktayız.
Ali Ünver ayrıca Düzce'ye gelen bir kişinin Turan Otel'de kalması için otele girişinden odasına çıkana kadar gerçekleştirilen işlemleri de anlattı.
Orada bir dezenfeksiyon işlemi başlıyor. Ardından el dezenfeksiyonumuz var. Orada el dezenfeksiyonu yaptıktan sonra evet, kesinlikle sensörlü, elini dokunmadan, temas etmeden elini dezenfekte ettikten sonra resepsiyona geliyor.
Elini sürmeden bir dezenfeksiyon herhalde.
Resepsiyondaki işlemler de şunu özellikle belirtmek istiyorum. Sosyal mesafe kurallarına bağlı olarak. Yani burada misafirleri herhangi bir yığılma olmadan, yani birden fazla kişi varsa misafirlerimizi biraz bekleterek o şekilde işlemlerimizi yapıyoruz. Resepsiyondaki işlemlere gelince ateş ölçümü, ardından misafirlerimizden HES kodu alma ve HES kodu sorgulaması. Bu biliyorsunuz çok önemli. Yani riskli, temaslı ya da pozitif bir vakanın dışarıda olmasının önlemek amacıyla zaten bu devreye koyulmuştu. Biz de bunu hassasiyetle uyguluyoruz. Misafirlerimiz de odalarına gittiğinde güvenli bir şekilde, yani en az 2 saat havalandırılmış, aynı zamanda kat hizmetleri departmanı tarafından kapı kolları, pencere perfazları, kumandaları, dokunabileceği işte bataryalara kadar, en ince ayrıntısına kadar temizlenen odalarda bunun üzerine ayrıca profesyonel dezenfeksiyon cihazıyla dezenfeksiyon işlemlerinden sonra odalarında rahatça ve güvenli bir şekilde konaklama yapabilmektedirler. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Mart ayından beri buradayız. Pandeminin en yoğun olduğu dönemlerden düştüğü ve bugüne kadar olan dönemlerde herhangi bir vakayla çok şükür ki karşılaşmadık. Ne misafirlerimizde ne de çalışanlarımızda. Özellikle çalışanlarımızla ilgili de şunu belirtmek istiyorum. Gerekli eğitimleri veriyoruz. Herkes bilinçli, bilinçli bir şekilde hareket ediyoruz.
Düzce Belediye Meclisi'nin Kasım ayı toplantısı birinci birleşimi yapıldı. Belediye Meclis Başkan Vekili Güler Güneş Başkanlığı'nda yapılan toplantıda ağırlıklı olarak 2021 yılı mali bütçesi konusundaki gündem maddeleri ele alınırken Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nün İstanbul Caddesi ile ilgili bir talebi ve İYİ Parti Meclis üyelerinin soru önergesi de Perşembe günü yapılacak olan ikinci oturum gündemine alındı. AK Parti, MHP, İYİ Parti ve CHP Grup Başkan Vekillerinin İzmir'de meydana gelen depremle ilgili söz alarak temennilerini dile getirmeleriyle başlayan toplantıda görüşülen tüm gündem maddeleri bir sonraki toplantıda ele alınmak üzere oy birliğiyle Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Belediye Meclisi'nin Kasım ayı ikinci toplantısının 5 Kasım Perşembe günü yapılması kararlaştırıldı. Düzce Farabi Lisesi öğrencileriyle Düzce Belediyesi Çocuk Kulübü öğrencileri Konuralp Antik Tiyatro'da devam eden kazı çalışmalarına destek verdi. Öğrenciler programda antik tiyatro hakkında bilgi almalarının yanında kazı çalışmalarına da destek oldular. Kazı alanının konuğu olan Farabi Lisesi öğretmen ve öğrencileri rehber eşliğinde gün yüzüne çıkartılan alanları gezerken aynı zamanda da yetkililerden bilgi aldı. Öğrenciler daha sonra kazı çalışması yapan ekiplerin yanına geçerek yardım ettiler. Antik tiyatronun öğleden sonraki misafirleri olan Düzce Belediyesi Çocuk Kulübü öğrencileri de kazı alanının etrafında meraklı bakışlarla <clears throat> çalışmaları izleyerek bölgenin tarihi hakkında kendilerine aktarılan bilgileri de ilgiyle dinlediler. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Antik Tiyatronun tüm Türkiye'de bilinirliğinin artırılması ve ziyaret edilmesi için başlattığı Düzce'ye Gel kampanyasına da destek vermeyi ihmal etmediler. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı her ay belediyelere engelli ücretsiz seyahat kartlarına destek veriyor. Bu ödemeler engellilerin otobüslere daha rahat binebilmesi için planlanırken Düzce'de de 3 belediye ilgili destekten ödemeler yapıldı. Düzce Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Düzce'de engelli ücretsiz seyahat kapsamında yapılan gelir desteği ödemelerinde 3 belediyeye 38.400 lira ödeme sağlandı. Düzce Belediyesi'ne 32.000 lira, Kaynaşlı Belediyesi'ne 1.600 lira ve Boğaziçi Belediyesi'ne 4.800 lira olmak üzere toplamda 38.400 lira ödeme verildi. Düzce esnaflarından iPhone Osman olarak bilinen Osman Köse'nin babası Gürcü Osman Camii emekli müezzini Hacı Ali Köse hayatını kaybetti. Hacı Ali Köse'nin ani vefatı ailesini ve sevenlerini yasa boğdu. Merhum Köse'nin naaşı kılınan cenaze namazının ardından şehir mezarlığına defnedildi. Düzce TV ailesi olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Allah rızası için El Fatiha. Muhterem cemaat, cenaze şehidin yanındaki kapıdan gelecektir. Bilginize.
Yani